Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Koordinatörü John Kirby, düzenlediği basın toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Suudi Arabistan'ın İsrail ile ilişkilerini normalleştirebilmesinin halen mümkün olduğunu savunan Kirby, 7 Ekim'den önce çok sıkı bir şekilde çalışıyorduk. Halen de sıkı çalışmaya devam ediyoruz. Suudi Arabistan'da dahil bölgedeki ortaklarımızdan olumlu geri dönüşler aldık, dedi. Kirby, ülkeler arasındaki ilişkilerin normalleşmesinin iki devletli çözüme ulaşma konusunda ek fırsatlar ortaya çıkarabileceğini ifade etti. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, 18 Ocak'ta Filistin Devleti'nin kurulmasına karşı olduğunu ve bunu Amerika Birleşik Devletleri yönetimine bildirdiğini ifade etmişti. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan, CNN'e verdiği röportajda, ülkesinin Filistin Devleti'nin kurulması için uygun bir yol açılmadan İsrail'i tanıyamayacağını ve Gazze'nin yeniden inşasına yardım etmeyeceğini söylemişti.